Hepinize merhabalar arkadaşlar. Duyu organlarımızın 3. dersi kulakla devam edeceğiz. Kulak bilinenin aksine sadece işitmeden değil aynı zamanda dengeden de sorumlu olan bir organımızdır. İşitme olaylarında oluşan impulsları beyine gönderiyor ve denge olayında oluşan impulsları ise beyinciğe doğru gönderdiğini söyleyebiliriz. Yani kulaktaki olaylar hem dengede hem de işitmeden sorumluymuş. İşitme ile ilgili olacak olan uyarılar beyine giderken, uç beyine giderken dengeden oluşmuş olan impulslar ise nereye doğru gidecekler arkadaşlar? Beyinciğe doğru gitmiş olacak. Şimdi dış kulağa doğru baktığımızda dış kulak, kulak kepçesi ve kulak zarına kadarki olan bölümdür. Burada kulak kepçesi ses dalgalarını toplarlar ve kulak kepçesi kıkırdak bir yapılıdır. Kulak yolu da yaklaşık 2,5 santim uzunluğunda olup hücrelerin salgıladıkları sıvı ile toz, kir, kulağa giren yabancı maddelerin tutunmasını sağlar. Kulak kiri de zaten bunlardan ötürü oluşturulur arkadaşlar. Havadan gelecek olan herhangi bir patojenin kulak zarına doğru ilerlemesini engellemek için. Kulak kepçesiyle toplanan bu ses dalgaları şurada gördüğünüz gibi hop kulak zarına çarpmasıyla dış kulak olayı son buluyor. Orta kulakta ise çekiç, örs ve üzengi kemikleri içerir. Bu kemikler hücre zarından aldıkları, yani kulak zarından aldıkları titreşimleri yükselterek oval pencereye doğru aktarıyor. Orta kulakta ayrıca yutaktan açılan bir östaki borumuz daha mevcut arkadaşlar. Buradan gelecek olan havayla birlikte kulak zarının basıncı ne olmuş oluyor? Dengelenmiş oluyor. Peki iç kulakta neler gerçekleşecek? Bunlar içi sıvı dolu salyangoz, kohlea, tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanallarından oluşuyor. Bu kanallarda biz hem işitme hem de vücudun yatay ve dikey dengesinin korunmasında görev aldığını biliyoruz. Orta kulak iç kulakla bağlantıyı oval pencereye sağladı. Oval pencerede iç kulağa bakan tarafında tulumcuk ve kesecik bulunuyor. Şimdi tulumcuk yarım daire kanallarıyla bağlantılı, keseciğin ucunda ise salyangoz var. O zaman bizim ilk etapta şuna bir bakmamız lazım. Bu dış kulak ve orta kulağı birbirine bağlayan bir yapıya bakalım. Bunları birbirinden ayıran yapı kulak zarı.
Orta kulaktan da iç kulağa doğru gelmeye başlıyoruz. İç kulakla orta kulağı birbirinden ayıran yapı nedir dersek de oval pencere olarak bakacağız. Ama tabii ki de buradaki olay sadece oval pencereyle bitmeyecek. Peki buradaki denge ve işitme olaylarıyla ilgili ne diyeceğiz dersek hemen bakalım. Burada iç kulakta bulunan yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik. Bunlar tamamen dengeden sorumlu elemanlar. Dolayısıyla buradan oluşan impulsların gittiği yer beyincik. Bir de salyangozumuz vardı. Salyangoz neyden sorumlu arkadaşlar? Bunlar da işitmeden sorumlu. İşitmeden sorumlu olan impulslar da uç beyne doğru gidiyor ve bize sesin oluşmasını, tanımasını sağlıyor diyeceğiz. Salyangoz içerisinde 3 tane kanal var arkadaşlar. En üstte vestibüler, ortadaki kanal kohlear, en altta ise timpanik kanal bulunuyor. Bu vestibüler kanal ve timpanik kanalın içerisinde perilenf bulunurken kohlear kanalın içerisinde ise endolenf bulunuyor. Yani burada gelen ses dalgaları neye dönüşüyor? Sıvı dalgalarına dönüşüyor. Vestibüler kanal oval pencereye, timpanik kanal ise yuvarlak pencereye açılıyor. Bizim için önemli olan kısım aslında tamamen şuradaki kanalcıklar ve kanalların içerisindeki sıvılar. Kohlear kanal, vestibüler ve timpanik kanalların arasında zarlarla ayrılmış. Kohlear kanalda da temel zar denilen bir zar var. Bunun içerisinde de arkadaşlar kulağın reseptörü yani korti organı yer alıyor. Korti organı bu basınç zar dalgalarıyla zar potansiyelinde değişiklik gösterebilen şuradaki dış tüy kıl hücreleridir. Bunun üzerinde bir tektoriyel membran var. Buradan sıvı dalgasının geçişine göre uyarılıyor. Yani sıvı ne kadar şiddetli geçerse o kadar baskılıyor buradaki duyu hücrelerine ve dolayısıyla bunlarda da belli bir miktarda ne yapıyor? Kıl hücrelerinde zar potansiyeli değişiyor ve nörotransmitterler salgılanıyor ve buradan bir impuls oluşturuluyor. O zaman hani gözdeki olaya bakmıştık ya arkadaşlar. Gözde sarı bölgeydi reseptörü. Bunun reseptörü ise korti organı olarak karşımıza çıkacak. Korti organı sesi impulsa çeviren kişidir diyeceğiz. Şimdi biz kulak olarak baktığımızda 20 ila 20 bin Hertz arasındaki kulak sesleri kulak kepçesi toplayarak kulak yerine iletiyor. Ses dalgaları kulak zarını titreştiriyor.
Bu taraflarda. Sonra orta kulaktaki çekiç, örs ve üzengi kemiklerini aktarıyor ve bu kemikler sesin inanılmaz derecede hızlı bir şekilde titreşmesini sağlıyor. Sonra oval pencereden gelen böyle uyarılarla birlikte vestibüler kanal ne oluyor arkadaşlar? Burada titreşmeye başlıyor ve vestibüler kanal içerisinde bir sıvı basınç dalgası oluşuyor. Dalga buradan timpanik kanala, oradan yuvarlak pencereye vuruyor ve şöyle bir uyarı görülüyor arkadaşlar. Birbirine zıt bir şekilde sürekli çarpan bir iki tane sıvı dalgası görmüş oluyorsunuz. Bu sıvı dalgalarının sonuçlarında da arkadaşlar yankı olayının azaldığını görürsünüz. Bunlar birbirlerine zıt bir şekilde, yani pat pat bir şekilde bir çarpma işlemi gerçekleştirerek kohlear kanalda da bir sıvı basıncı oluşuyor. Bu kohlear kanalın içerisine doğru geldiğimizde buradaki temel zarı titreştiriyor. Yani buradaki sıvının ne kadar şiddetli gittiğine göre de buradan işitme sinirleri bize impuls üretiyor. Oluşturduğu impulslar da önce talamusa, talamustan sonra da uç beyne uzanıyor arkadaşlar. İşitme aralığının altındaki frekanslara sahip sesler mekanoreseptörlerde herhangi bir uyartı oluşturmaz. Bu işitme aralığındaki frekansa sahip seslerde kohlear kanaldan geçerek zarı titreştirdi demiştik. Kıl hücrelerinde hep böyle bize söyleyecekler kıl hücresi, kıl hücresi neler diye de abi bunlar korti organları ve bu korti organları da nörotransmitter madde salgılayacak. Bize ne oluşturacaklar? Yine impuls oluşturacaklar. İmpulslar da beynin işitme merkezine gönderecek ve işitme olayı gerçekleşecek. Şimdi işitme olayının bize sırasını veriyorlar. Burada yapmamız gereken olayları önce birlikte bir ayıralım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta benim söylemek istediğim şu. Ses kulak kepçesi, kulak yoru ve kulak zarına doğru geldi. Burası neresi arkadaşlar? Dış kulak. Çekiç, örs ve üzengiye doğru geldik ya. Bu çekiç, örs ve üzengi nereye ait? Hop, bunu da çekelim. Bunlar da orta kulağa ait. Ve en son durumda da arkadaşlar ses nereye doğru gitmeye başlayacak? Kortiye doğru gitmeye başlayacak. Bunlar da ne olarak geçiyor? İç kulak olarak geçiyor. Zaten size belli bir sıra verecekler. Diyecekler ki sesin oluşumu beyne gidesiye kadar aşağıdakilerden hangi sırayla gitmesi lazım? Abi siz dış kulak, orta kulak ve iç kulak ayrımını biliyorsanız bunları çatır çatır yapabileceğiniz anlamına geliyor. Ve zaten burada diğer bir olayımız da şu. Bunlar çekiç, örs ve üzengiye doğru geldi arkadaşlar. Şurada komple ses dalgası olarak devam etti. Yani fiziki olarak kortiye gelesiye kadar da bunlar sıvı dalgası olarak devam etti. Yani sesin algılanabilmesi için 3 farklı dalga oluşması gerekiyormuş.
En son burada da elektrik dalgası olarak oluştu ve işitme olayı gerçekleşti. Yani ses 3 farklı dalgaya yayılarak beyine iletiliyormuş. Denge ise kısmen gözlerden ve eklemlerden alınan bilgilerin iç kulaktaki denge organı sayesinde sağlanıyormuş. Yarım daire kanalları 3 farklı düzende birbirine dik bir şekilde açılmış, içlerinde de endolenf bulunan bir yapıdır. Bunların içerisinde kapula denilen böyle jöle benzeri bir başlık var arkadaşlar. Şuradaki kapulalar. Bu başın hareket etmesiyle birlikte de işte sıvı bu tarafa doğru dönüyor. Yani siz sağ tarafa gidiyorsunuz. Sıvı tersine doğru gidiyor. Siz demek ki sol tarafa doğru gidiyorsunuz gibi bu sıvı akışlarıyla sizin pozisyonunuzu algılıyor aslında. Şuradaki gösterdiği yapı. Sıvının gidiş ve geliş yönüne göre sağ mı döndünüz, sola mı döndünüz onları gösteriyor. Yarım daire kanallarının altında oval pencerede dalız denilen bir yapı var. Burada da doğrusal hareketleri algılanmasını sağlıyor. Burada da tulumcuk ve keseciklerde de bu jöle benzeri yine bir membranımız var. Bu membranın içerisinde kalsiyum karbonat yapılı bir otolit taşları var. Bu otolit taşları da bizim pozisyonumuzu ayarlıyor. Oturduk mu, kalktık mı, koştuk mu, zıpladık mı bunları yapıyor. Yani başın yer çekimi konumuna göre doğrusal hareketini algılıyor. Yani biz ne yapacağız? Bir kere abi gözden biz reseptör alacağız. Gözden gelen uyartı. Çünkü karanlıkta hareket etmemiz bayağı bir zordur değil mi arkadaşlar? Arkasından yarım daire kanallarından sağa sola dönüş, bir de otolit taşlarından impuls oluşturmam lazım. Ne yaptım abi bunların ikisini birlikte ben bir impuls oluşturdum. Oluşan impuls nereye gitti? Beyinciğe gitti ve beyincikte ne olmaya başladı arkadaşlar? Denge olayının oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani burada kısaca şunları da bilmemiz lazım. Ben size bir yer göstersem, desem ki buraya zıplayabilir misin? Abi o yükseklik senin için korkutucu değildir ve sen oraya yükselebilirsin, zıplayabilirsin. Bunu günümüzde çok fazla yapıyoruz işte. Şu kaldırıma zıpla, şuraya zıpla vesaire gibi. Bunu yaparken benim gözüm bunu görüyor ve eklemlerime ve kaslarıma gerekli zıplamak için işte ne kadar şiddetli zıplamam lazım gibi uyartıyı da gönderiyor. Dolayısıyla burada sadece denge olayı değil de göz, kulak ve kas arasındaki koordinasyonu da sağladı dengeyi yaparken. O yüzden karanlıkta giderken arkadaşlar normalde gördüğünüzde herhangi bir ekstra adım atmıyorsunuz. Ama karanlıkta merdivenin en tepesine çıktınız, boşa bir adım daha atıyorsunuz. Neden? Gözden bir uyartı gelmedi. Ama sürekli çıktığınız bir yol olduğu için de beyin bunu yadırgamadı. Ve böylelikle kulak konusunu da bitirmiş olduk. Diğer dersimizde ise kalan duyu organlarını bitirip sorularımızı çözüp artık destek ve hareket sistemine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, anlamadığınız yer olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.